Hemen hemen her gün de geliyorum yani. Seviyorum burayı. Çok güzel, havası güzel, deniz güzel. Deniz canlı, akıntı var. Adrenalin burada daha yüksek.
Denize girip geldim, eğlenmeye, oturma, burada bir seyredeyim diye biliyorum her zaman geldiğimiz yerlerde. Adam sıkılınca böyle oturuyor. Arkadaşlarla da bir oturup bir sohbet edip esti esmesiyle buralara atıp kendimizi eğlenmeye uğraşıyoruz. Evden durmaktansa sahile geliyoruz.